Test, test, test. Johnny Test. He's action-packed, turbocharged, ready to blast. Got a flaming head of hair and likes to live fast. His sisters like to use him for their wild experiments. Check out a day in the life of Johnny Test. He's got a super talking dog, he takes every place. He likes a cup of joe and has a monthly face. His mom's ultra busy and his dad's a obsessed. Sonic Boom, messy room, his name is Johnny Test. Super secret fence, extreme teens, moonsies, brain freezing hex, monkey boys, turbo toys, monster trucking threats. Just another day in the life of a boy. Just another day in the life of a boy. Just another day in the life of a boy. Just another day in the life of a boy. Just another day in the life of a boy. Just another day in the life of a boy. Johnny Test.
Yakar Topçu Johnny.
Sabah sabah gelen bu oyun kokusuna bayılıyorum.
Ve C.C. Blakely sahadaki bütün çocukları kırıp geçiriyor.
Ama reviri spor salonunun içine taşıdıklarından beri her şey daha iyi.
Bence gitme. O topu alnının ortasına isabet ettirip üstündeki resmi yakar top yazısını sana damga yapabilir.
Nasıl yani?
Oh.
Aa, şimdi anladım. Boş versene dostum. Ben çok etkileyici bir taktik geliştirdim ve topu çak ve çömel adını verdim.
Bu isim bana havada uçan bir bifteyi hatırlattı.
Gelsene Test. Sıra sende.
İzle şimdi. Çakarım ve sonra da çömelirim. Nasıl da ama? Oh.
Hey, bu maç alnımıza yazılmış.
Önce çömelip sonra topu çakmalıydın.
Bugünkü oyun güzeldi Test. Topu kız gibi atıyorsun diyecektim ama benim atışlarım seninkinden daha sert. <laughs>
Sesinin durmadan beni yenip küçük düşürmesinden bıktım usandım artık.
Ama sen de her zaman seni yenip küçük düşürmüyor, değil mi?
Oh! Oh! Aa! Oh!
Tamam tamam, lafımı geri aldım.
Onu yakar topla yenmek için bir çözüm bulmam gerekiyor. Ama nasıl?
O halde yeni yakar top koçuna merhaba de.
Ne? Sen koçluktan ne anlarsın? Yoksa bir takım antika yakar top sırların mı var?
<laughs> Çok daha fazlası. Hanımlar, Johnny'nin yakar top oynaması için biyonik bir kola ihtiyacı var.
Ne var? Bunu ben de yapabilirdim.
Johnny, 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 ben senin hem koçun hem de menajerinim ki biliyorsun uzlaştırma yeteneğim de var. Tamam, Johnny'nin biyonik bir kola bugün sahip olması bize neye mal olur acaba?
Yeni bir menajer bulmam gerek.
Fırlatıcı gücü çoğaltıcı icadımıza merhaba de bakalım Johnny.
Bu bir elbise.
O bir süper dans ettirici. Elbisenin altında gizli bir mikrobiyonik düzenek var.
İzle ve gör.
Oo!
O metalik uçlar merkezi sinir sistemini uyarıp sana bu muhteşem dansları yaptırıyorlar.
Ve Gil ne kadar yetenekli dansçılar olduğumuzu gördüğünde
Kendinden geçip bize sırılsıklam aşık olacak ay.
Sanıyorum can çekişen balık dansı bu.
Süper dans ettirici henüz deneme aşamasında.
ve çalan müziğe göre harekete geçiyor.
Aa!
Demiştim ya, deneme aşamasında.
Belki de müzik ritmine göre değil de ses komutuyla çalışan bir sistem yapmalıydık.
Hemen işe girişelim öyleyse.
Durun bakalım. Anlaşma anlaşmadır. Benim adamıma biyonik yakar top kolunu vereceksiniz. <laughs>
Bu da süper dans ettiriciyle aynı teknolojiye dayanıyor.
Johnny'nin sağ kolu için mikrobiyonik özellikleri sınırladık ama gücünün %3000'e çıkardık.
Herhangi bir fark yok ki bunda.
Topu şu kuklaya at. Ay! Ah!
Oh.
Harika.
Şimdi menajerin görevini anladın mı?
Pekala Test, günlük dersini almak ister misin bakalım?
Bu bir meydan okuma mı Sisi?
Her zaman hedefi bulma araştırmaları yapabilirim. Tabii senin kafanda.
Yap da görelim bakalım.
Hey, herkes buraya baksın. Johnny Test beni yeneceğini düşünüyor. Şanslı bir atıştı Test. Henüz hazırlanmamıştım fakat şimdi hazırım.
Kaçın! Johnny'nin süper yakar top güçleri olmuş.
Yakar Topçu Johnny. Ne kadar güzel bir isim oldu. Bir oyuncağın üstünde, gece yarısı televizyon programında ya da bir mısır gevreği kutusu üstünde yazdığını düşünsene.
Sisi, yakar topçu Johnny'ye yine ukalalık yapmak ister misin acaba?
Benim yakar top kulübümde oynamak ister misin? Gerçekten çok iyisin.
Tabii. Yakar top kulübü denir.
Ülkedeki tüm yakar top kulüpleriyle maç yaparız. Deniz kıyılarından güneye, kuzey ötesine.
Biz bu oyunu ona duyduğumuz aşk için oynarız. Ticari kazanımlarla, menajer işleriyle ya da o tarz şeylerle ilgilenmeyiz, tamam mı?
Siz gelmiş geçmiş en büyük yakar top yıldızısınız.
Hayır, ya çikolatalı mısır gevreğinin üstünde kullanırsınız ya da unutun gitsin. Sizi duyamıyorum. Bir tünele girmek üzereyim.
Peki böyle bir başarı başınızı döndürüyor mu acaba?
Hayır. Ben sadece doğuştan usta bir yakar topçuyum.
Hayır, hem şirin hem de alçak gönüllü ol. İnsanlar bu tipleri severler.
Aslında benimle birlikte 11 yaşındaki bir kızın ve bir köpek koçun dünyada yenemeyeceği bir yakar top takımı yok.
Alo, buyurun. Rus yakar top takımı mı dediniz?
Herkese iyi günler. Yakar Top kanalı sizlere tarihi Yakar Top maçını sunmaktan gurur duyar. Johnny, Sisi ve tüylü koçlarından oluşan Birleşik Teknoköy takımı dünya şampiyonu Ruslara karşı. Aslında mücadele o kadar müthiş ki Teknoköy ve Moskova Belediye Başkanları dostane bir bahse girdiler. Maçı Ruslar alırsa bir kamyon dolusu dünyaca ünlü Teknoköy elma marmelatı kazanacak. Fakat Teknoköy kazanırsa nükleer savaş başlıkları alacağız. Tabii içleri boş olarak.
Rusları desteklesem ayıp mı olur acaba?
Johnny, oyun taktiğimiz hakkında konuşmalıyız.
Tamam, işte benim taktiğim. Ben gelmiş geçmiş en büyük yakar topçuyum.
Aferin sana.
Sana bir takım olduğumuzu hatırlatmalı mıyım?
Tamam, bunu daha sonra hatırlat olur mu? Şimdi daha önemli bir işle meşgulüm.
Bu oyuncağa yakar topçu Johnny ve gece lambası adını verdik. Atışları çok sıkı ama pek ışık saçamıyor. <laughs>
Bu adamlar çok iyi.
Ama yeterince değil. Vay be, bunun olacağını hiç düşünmedim.
Hadi Tess, oyalanmayı bırak.
Au! Ben senin takımındayım, unuttun mu?
Galiba kolunda bir arıza var.
Yere çakılmaya hazır ol alev kafalı çocuk.
Mola!
Kolum sanki bozuk bir kumanda gibi.
Çünkü içi mısır gevreği ve sütle dolu. Bak.
Maçtan önce mısır gevreği kutularıyla atış çalışmaları yapmıştık da. <laughs>
Biyonik kol. Beni nasıl yendiği şimdi anlaşıldı.
Şimdi sportmenlik ya da hile yapmaktan bahsetmenin zamanı değil. Maçı kazanmaya odaklanmalıyız. Burada elma marmelatı söz konusu.
İki normal kol zaten korkunçtu. Şimdi ise bozuk kumanda aleti gibi.
O kadar da değil yani.
Tanıştırayım. Mükemmelleştirilmiş ses komutlu dans ettirici.
Dünyanın en iyi yakar top takımını nasıl dans ederek yeneceğiz? Söyler misin bana?
Çünkü vuramazlarsa yenemezler. Şimdi yerinize gidin ve komutlarımı bekleyin. Breakdance!
Rumba! Limbo!
Yakar top dansı hastası oldum.
Can çekişen balık.
Sakın kımıldama tuhaf Teknoköy çocuğu.
Dönmeye devam et Tess.
Peki mucizelere inanır mısınız?
Evet, başardım. Yani başardık hepimizin çabasıyla tabii ki. Birimiz hepimiz için.
Alo, mısır gevrekçileri mi? Tamam, ön yüzünde bir değişiklik yapmanızı istiyorum.
Johnny ve canavar kamyon saldırısı.
Canavar Kamyon kanalı yeniden sizlerle. Büyük kamyonlar, büyük eğlence, çakan şimşekler. Beter kamyonla Bay Büyük Tekerleğin kapışmasını kaçırmayın. Kendinizi büyük kamyonları kullanan adamlara bırakın. Büyük, çok büyük ve siz, evet siz de bu gerçek canavar kamyonları kullanabilirsiniz. Teknoköy Arena'ya gelin bu gece.
Gerçek bir canavar kamyon kullanacağız. Çünkü en ön sıradan biletimiz var. Yaşasın!
Ve birini de kapımızın önünde görüyorum sanki.
Güzel bir rüyaya benziyor.
Ama bir anda kabus oluverdi, gördün mü?
Sevgili Susan'ımı çağırabilir misin? Ona dünyanın en süper gücüne sahip yol yakan canavar kamyonumu göstermek istiyorum.
Ona binmemize izin verirsen dediğini yaparız.
<laughs> Jonathan, yol yakanın süper gücünü kontrol edemeyecek kadar küçüksün.
İyi tamam. O zaman Susan'ı unut.
Tamam, izin veriyorum.
Nerede?
Susan, bu mükemmel kamyonum için ne düşünüyorsun? Senin için yaptım.
Bana göre canavar kamyonlar boşa harcanan zaman ve erkeklerin yetersizliğini saklamak için buldukları çok zavallı bir girişimdir.
Hiçbir şey anlamıyorum. Kızlar canavar kamyonlardan hoşlanmaz mı?
Bu direksiyonun arkasında kimin olduğuna bağlı.
Oh, harika. Tamam, o zaman ben de bu hurda yığınını araba mezarlığına götürürüm. Sözde tatlı Susan'dan randevu koparacaktım.
Bu kamyon canlı galiba.
Günaydın. Onlara canavar kamyon deniyor. Tabii ki o sahici bir canavar. Ne var? Canavar kamyonların gerçek birer canavar olması gerekmiyor mu?
Tabii ki hayır. Şimdi izninle gerçek canavar kamyonları görmek için 3. canavar kamyon rallisine gidiyoruz. Ruz, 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 ruz.
Acaba bu şartlı tahliyemi etkiler mi? Ha, sanırım cevap evetmiş.
Üçüncü canavar kamyon rallisi başlasın.
Acılı peynirli cips, 2 saat boyunca nitro yakan canavar kamyonlar ve sonunda birini kullanma şansı.
Biliyor musun Johnny dostum, bundan daha iyisi olamazdı.
Bu kamyon da kimin? Bu hareket ralli kurallarına aykırı. Gösteri bitti.
Yo, yol yakan gösteriyi resmen bitirdi.
Hayır, bu olamaz. Bu canavar kamyonlardan birini kullanacaktım ben.
Geçti, geçti Johnny, sakin ol. Birazdan her şey yoluna girecek canım benim. Tamam, yanılmışım ama bak bu seni mutlu edebilir.
Daytona'dan canlı yayındayız. Karşınızda süper ötesi canavar kamyon 500 yarışması.
Tamam, şimdi daha iyi.
Ve işte birinci tur.
Yol yakan sayesinde canavar kamyon kanalı iptal edildi. Şimdi uzun uzun reklam izleyeceksiniz.
Şimdi size nasıl para kazanacağınızı göstereceğim. Hem de peynirle.
Aa, bir daha. Aa!
Sakin ol Johnny. Canavar kamyonların olmaması dünyanın sonu değil.
Bence sonu ve yol yakan serbest oldukça diğer canavar kamyon türlerinin nesli tükenecek. Ama buna engel olacağım.
Nasıl?
Ablalarım, bunun cevabını sizden alacağımı umuyordum.
Unut bunu Johnny. Bizim de çözmemiz gereken kendi sorunlarımız var.
Örneğin Wolfgang ve Johann Sebastian kavgasını durdurmak gibi.
Benden söylemesi yol yakanla tek başına başa çıkamazsın Johnny. Farkındaysan tek başına diyorum çünkü ben bu işte yokum.
Biraz yürüyelim mi?
Yürüyüş mü? Ben yürüyüşe bayılırım. Gidip tasmamı getireyim. Yürüyüş. Bu gerçekten uzun bir yürüyüş oldu Johnny.
Çok işimiz var Johnny, sana yardım edemeyiz.
Hangimizin daha üstün olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Benim.
Hayır, benim.
Yol yakanla ilgilenmediğinize inanamıyorum. Diğer kamyonları adeta yiyor. Bu toplum için bir felakettir.
Biliyoruz. Fakat daha önemli işlerimiz var bizim.
Oh! Ekonomiyi dengede tutma, ajanlık, lezzetli yemekler, dünyayı göktaşlarından koruma.
Deli danaları avlamak ve Mars projesinin ardından kamyon yiyen çılgın canavar kamyonu durdurmak.
Ama ilk işiniz kamyonu durdurmak olmalı.
Niçin?
Çünkü büyükler canavar kamyonları çok sever. Eğer onları görmezlerse çok üzülürler. Eğer üzülürlerse de ailelerini gezmeye götürmezler ve dışarıda para harcamazlar ve sonunda tüketim azalır ve dünya ekonomik bir darboğaza girer. Gökten göktaşları ve deli danalar yağar. Sizin Mars projesi görevinizi mahveder. Bütün bunların sebebi yol yakanı durdurmamanızdır. Durdurun yol yakanı.
Yardım edeceğiz.
Tek yapmanız gereken yol yakanı ezebilecek gerçekten kocaman ve güçlü bir başka kamyon canavar yapmaktır.
Size hükümetin süper gizli canavar kamyonunu veriyorum.
Kamyonun altında gizli roket ve alev fırlatıcısından 18 adet bardak tutacağını ve yol yakan takip sistemine kadar özel donatılmıştır.
Ve ben kullanacağım.
Kusura bakma Johnny, çok küçüksün.
İşte orada. Hadi yol yakının gerçek bir canavar kamyonla nasıl baş edeceğini görelim.
<laughs> Önce alev fırlatıcıyı deneyelim.
Aslında oldukça iyi başa çıkıyor.
Pekala, şimdi de büyük nokta atışlı şeylerimizi, roketlerimizi atalım.
Tamam, bir de şunu deneyelim. Geri vites.
Daha da yaklaşıyor.
Mümkün olduğunca hızlı gidiyoruz.
Bizi yemeye başladı bile.
Artık bu canavar kamyonlardan nefret ediyorum.
Şimdi de sıra fırlatma düğmesinde.
Niçin bunların dövüşünü durduramıyoruz?
Erkekler doğuştan saldırgan ve boş oldukları içindir.
Büyük olasılıkla evet.
Olamaz. 2 milyar dolar çöpe gitti.
Asla durdurulamıyor. Parçalamasını seyretmek eğlenceli ama onu durdurmamız gerekiyor.
Bize bunu anlatın. Onları koyduğumuz ortama aldırmaksızın bu ikisi neden sürekli dövüşüyor olabilir?
İzleyin. Sakin bir Japon bahçesi.
Ya da kibar ve huzur dolu bir caz bar.
Alo, bir kafese iki erkek hamster koymayı aklınızdan bile geçirmemeniz gerekiyordu. Onun yerine bir dişi hamster koymalıydınız. Bir keresinde hamster kanalını izlemiştim de.
Çok doğru çünkü erkekler sınırlı ortamlarda üstünlük kaygısı taşıyorlar.
Köpekler bunu her zaman yapar. Gerçi birbirimize el kaldırmayız. Daha çok üst üste çıkarız.
Vay canına, teşekkürler Johnny. Sana borcumuz olsun.
Güzel. Çünkü yol yakanı durdurmanın yolunun büyük bir kadın gücünden geçtiğini anladım artık.
Doğru. O zaman tek ihtiyacımız elbise.
Hayır ama küçük bir video kamera, reklam için birazcık para ve de yol yakanı ezip geçecek süper güce sahip yepyeni bir canavar kamyon gerekir. Dördüncü canavar kamyon rallisi. 4 4 4. Kaçırmayın. Bugün, bugün, bugün. Gerçek süper, süper canavar kamyon macerası bugün Teknoköy Arena'da. Bu bir tuzak falan değil. Orada olun.
Harika. Sanırım müthiş reklamımızı herkes izlemiş.
Yol yakanın da görmüş olmasını umalım.
Gördüğü belli oluyor, evet.
Her şeyi yiyen ve diğer canavar kamyonları yok eden yol yakandan vazgeçin artık. Ama acaba dünyanın en yeni, en büyük ve en kötü dev kamyonunu yenebilecek mi? Zencefil. Evet, başardık. Dünya sonunda canavar kamyondan kurtuldu.
Canavar Kamyon kanalı yeniden sizlerle ve karşınızda 5. dev kamyon rallisi.
Yaşasın.
Evet, harika.
Neyin var Johnny? Sayende canavar kamyonların nesli tükenme tehlikesinden kurtuldu.
Biliyorum ama bana hiç canavar kamyon kullandırmadılar.
Ama Johnny daha çok küçüksün.
Ama bunun için çok küçük değilsin. <laughs>